Herkese yeniden merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinize keyifli ve sağlıklı bir gün diliyorum öncelikle ve hiç vakit kaybetmeden projemi anlatmaya geçiyorum. Bugün arkadaşlar beş dakika içinde e, Ikea'da da satılan çok güzel bir organizer kutu yapacağız. Normalde hasır ip ya da jüt ip kullanarak yapılıyor. Fakat biz jüt ip kullanmadan yapacağız bunu. Hem daha ekonomik olacak hem de daha pratik olacak, daha kolay olacak. Gördüğünüz gibi bir kağıdı dörde katlıyorum. Köşesinden kalemle çizip makasla kesiyorum ve bir şablon elde ediyorum. Ve bunu arkadaşlar on beşe on beş santim, e, ebatlarında kestiğim kartonun üzerine koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi yine kalemle çiziyorum. Makas ya da maket bıçağı yardımıyla orta bölümünü çıkarıyorum. Ve gördüğünüz şekli elde ediyorum arkadaşlar. Bundan bir tane daha yapıyorum hemen. İstiyorsanız dört tarafını da bu şekilde yapabilirsiniz. Ben iki tarafını yaptım. Tercih sizin. Evet arkadaşlar, sonrasında bu şablonumuzu gördüğünüz şekilde katlıyorum. Orta bölümünden bir çizgi elde ediyorum. Ve bu çizginin üzerinden makasla kestiğimde şablonum dört eşit parçaya ayrılmış olacak. Gördüğünüz üzere. Bunu da arkadaşlar üzerine kesip yapıştıracağım. E, oluklu mukavvanın üzerine koyup kesiyorum tekrar. Bu oluklu mukavvayı da arkadaşlar bildiğiniz kartonun üst tabakasını kaldırdığınızda biliyorsunuz ki bu şekil çıkıyor ortaya. Ve sonrasında ben silikon kullanarak yapıştırdım. Farklı bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Silikon olmak zorunda değil. Ve bu oluklu mukavvadan faydalanarak arkadaşlar hazırladığımız kartonların üzerine kolaylıkla yapıştırıyoruz. Bu yüzden yapılışı kolay, pratik. Hem jüt iple uğraşmıyorsunuz. E, jüt iplerin fiyatı da biliyorsunuz malum. E, bu şekilde hem daha ekonomik, daha ucuza hem de hemen hemen inanın görüntüsü aynı. E, bitiminde de göreceksiniz. Çok bir fark yok. Daha sonra hazırladığımız kartonları bir taban kesiyoruz yine aynı ölçülerde. Kartonunuzu, e, daha büyük keserseniz ölçülerini elbette daha büyük bir, e, kutuya sahip olursunuz. O artık sizin ihtiyacınız, e, neyse o ölçüde kendiniz ayarlayıp yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yapıştırdıktan sonra Kutumuzu elde ediyoruz. İsterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz de benim gibi birazdan göreceksiniz. Kenar bölümlerinin daha şık görünmesi için ahşap çubuklar yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde, ama yapıştırmaya da bilirsiniz. Tercih sizin. Ben biraz daha şık ve güzel görünmesi için yapıştırdım. Gayet de güzel ve kullanışlı oldu. Üstünü de arkadaşlar isterseniz boyayabilirsiniz, isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Gayet orijinal ve şık duruyor. Köşeleri ahşap çubukları yapıştırdıktan sonra en üst bölümüne de arkadaşlar bir sıra, e, ip geçtim. Ama, e, ben ip geçmek istemiyorum diyorsanız o bölümleri, e, peçeteyle de kaplayarak kapatabilirsiniz. Yani olukların görünmesini istemediğiniz yerleri peçeteyle kapatıp yok edebilirsiniz arkadaşlar. Tercih tamamen sizin. Üzerini ben sprey boyayla hafiften bir boyadım. Gerçekten, e, aynısı oldu diyebilirim. Hem jütip kullanmadık, hem daha ekonomik oldu, hem beş dakika içinde yaptık, hem de gerçekten kullanışlı oldu. Ben banyomda kullanmayı tercih ettim ama içine istediğiniz koyabilirsiniz elbette. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Yeni projelerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.